Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fetih Korusu'nu gezeceğiz. Hep birlikte bu bugün yani bugün bayağı video çekebilirim. Bu akşam bu akşam da Miraç'la birlikte şey yapacağız. Bu videoya bu arada iki yüz like atmayı unutmayın. Bu, bu akşam da Miraç'la birlikte e, top, top videoları da gelecek. Ondan sonra oyun videoları da gelecek.
Park videoları da. Park videoları da.
Evet. Şimdi bu arada parklar var. Burada. Burada parklar var. Evet. Burada Fetih Korusu'nun diğer girişi var.
Koşta, koşta, alın size babala.
Yukarıda bir tane daha girişimiz var. Burada bizim ilk videom olduğu için ben bugün yirmi takipçi abone. Yirmi takipçi olmaya çalışacağız. Evet, şimdi bulduk.
Bir hep Yukarı kaldırmayalım. Tahta kaldırmayalım.
Burada parklar var.
Kaldıralım kaldırmayalım.
Gördüğünüz gibi her yerde bir tane park var. Burası bir de Sultanbeyli Aydosaman'ın aşağısında bir yer. Sultanbeyli İstanbul.
Şahı para kaldır. İstanbul'u hep olduğunda.
Tamam.
Hala parklar işte var. Hala. Aa, şu ileride bir tane daha park var. Orada da işte var. Daha bayağı var. Çok yerli, çok yerlere gezeceğiz daha.
Arayalım. Hep babala.
İyi.
Bu bir dakika baba.
Anne ne alaka? Bak Fetih Korusu'na hoş geldiniz yazısı var.
Araba geliyor.
Bak burası Sultan Korusu gibi bir girişi var.
Lan durun.
Sultan Korusu'nu bilenler bilir. Yukarıda bir tane giriş var. Onlar da göstereceğim.
Buradan gidelim.
Hatta bir kısa yol, kısa yol var ya. Bir tarafa daha
O.
Vallahi ben de şöyle çok farklı. Burada büfe var işte. Aha. Yerler var. Arkadaşlar yine burada büfe, büfe var dediğim gibi. Burada yine park var bir tane.
Sonra park var burada. Ondan sonra içeride tuvalet var burada.
Burada mescit var.
Görmüş olduğunuz gibi orada bir tuvalet var. <laughs> Evet.
Burası bayağı karışık. Ben de buraları bilmiyorum da. Burada bir tane daha park var.
Ya.
İlk defa geliyoruz arkadaşlar.
Burada yine park var. Şu taraflarda park var mesela hatta.
Burada bir tane daha park var. Zürafanın şeyinden giriyorum.
Orada bir tane daha park var görmüş olduğunuz gibi.
Güzel, güzel yapmışlar.
Oha, burada zürafa kaydırak var.
Zürafa kayıyor. Şimdi kaymaya gidiyorum.
Çok
Çok sıra.
Tamam
Ben hayvan
gitmiyor. Ondan fazla gitmiyor. Oğlum önüne gelme. Bir yerdir önüne gelme.
Evet, muhabirimiz kayıyor şu anda.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bayağı güzel bir kaydırak yapmışlar. Yani Emre zürafa şekli olan bayağı iyi. Zürafa şekli olduğu için zürafa zürafa şeklinden çıkıyor. Ve devam ediyoruz buradan. Daha gezeceğiz bayağı yani.
Evet arkadaşlar, eve geldiğimizde videoyu kapatacağız.
Evet. Fetih Korusu, Sultan Korusu gibi bir yer işte böyle.
Sultan Korusu nerede acaba?
Çok uzun bir yer burası. Bilmiyorum
Evet,
Devlet Hastanesi'nin yanında olması lazım.
yolda
evet.
Öyle biliyoruz.
burada bisikletlerde çok yorulduk. Gele gele.
İki tane muhabirimiz şu anda Sultan Fetih Korusu'nu tanıtıyorlar.
Kediyle sesler yapmış.
Evet, görmüştük. Güzel yere gitmiştik.
Burada tuvalet var.
Güzel gitmiştik. O da
Evet,
O da
burada
ileride.
tuvalet değil.
kendi gitmiştik. Burası, bu arada burası yeni yapıldı. Daha yeni yapıldı. Burası daha yeni yapıldı işte dediğim gibi. Daha yeni yapıldığı için bayağı bir büyük park olacak. Daha yapacaklar burayı. Futbol sahası da var, futbol sahaları da var. Oraları da yaparlar.
Piknik yapan gösterdi.
Mangal, mangal harekatı sokmak yasak. Mangal harekatı. Sadece mangal yapabilirsiniz. Sadece burada ateş yakmak yasak. Ateş yakmak yani dışarı yasak. Dışarı ateş yakmak yasak. Burada bir tane futbol sahası var şurada. Ama bu da daha yapılmamış herhalde. Çünkü basket futbol sahası var yok. İşte işte. Tam yapılmamış. O zaman buraya da böyle gelin, yukarıdaki bir tane daha var aynısından. O orası yapılmıştı herhalde, evet. O, orası işte oradan girebilirsiniz, işte basketbol var. Yani şurada bir tane daha tuvalet var. Şurada geçeyim.
Tamam.
Burada yine parklar var. Hep, hep park var.
Hep burada parklar var. Taraftan. Evet.
Daha da var.
Musluklar. Bakın gördüğünüz gibi burada ateş yakmak yasak yazıyor.
Daha bir sürü var. Orada bir tane daha park.
İnşallah videolarımızı izlersiniz.
Ya tamam hadi hadi hadi.
Hoppa.
Daha da var. Daha var.
Oo, burada kaç tane köpek var? Bir, iki,
Köpeklere bak be.
Köpekler sürüyle dolaşıyor. Arkadaşlar dikkat etmek lazım.
yedi. Tam yedi tane köpek var. Var ya arkadaşlar. Burada bayağı bir köpek var.
Aha.
Tam yedi tane. Tam yedi buçuk.
Yedi buçuk derken?
O burada geçebiliriz arkadaşlar.
Burada gidiyoruz.
Köprü var burada, gel. Bak şurada köprü var.
Küçük bir köprü.
Evet. Şu anda spikerlerimiz yayında.
E biz neredeyiz şu anda? Şu anda bayağı bir yerde.
Şu otopark
Spikerlerimizi tanıştırayım. Biri Emir Ali, biri de Miraç. Zafer Miraç.
Süper.
Bu da karda karga.
Kanalımızın adı <laughs> kanalımızın adı Miraç ve Emir Ali.
Evet.
Evet. Bedelsi sayılır.
Kameracı.
Kamera yani. Burada karga. <laughs>
Karga.
Karga. <laughs>
Burada da karga var.
Kozalak almış ağzına.
Kozalak. Oha, kozalak da sağ lan. Şimdi kozalağı almış.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
İşte tohumlar böyle çoğalıyor işte arkadaşlar. Karga taşıyor başka yere tohumu.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü bak.
Burada bir tane küçük karga var.
Karga.
O kuş başka bir kuş.
Burada gösterebilecek bir şey yok arkadaşlar. Burada sadece oturma yerleri var.
Arkadaşlar burada bir tane kuşumuz var.
Evet, bu da karnını doyurmak isteyen bir kuş, ismini bilmiyoruz.
Barkın üstüne çıktı. Uçtu gitti. Birisi dalın orada. Dal bir tane var. Dal. Birisi dalın orada işte.
Bana bakıyor.
Sada önünden. Ve pusluk var.
Tamam, bak burada yine bir tane daha çeşme var. Burada başka gösterebilecek başka bir şey yok yani.
Burada çeşme var, evet.
Evet, bu, bu kadarlık gezdik Fetih Korusu'nu.
Bunun sonu yok herhalde. Bilmiyorum yani.
Bunun sonu var.
Gelmedik bir yerlere. Babacım dursana bir. E şöyle
Evet arkadaşlar, bak dediğim gibi burada bir tane daha burada bir tane daha futbol sahası var. Ama bu da yapılmış ama yeni kurum.
daha buralar olmadı. Kapı da yok gördüğünüz gibi.
Daha yeni yapıldı çünkü. Burada bir tane daha park var. Görmüş olduğunuz gibi.
Bir de futbol, futbol sahaları var.
Evet arkadaşlar, yine sadece bende kamera. Burada bir tane park var dediğim gibi. Burada bir tane daha futbol sahası var. Dediğimiz gibi işte. Her yer.
Hadi bacakları sonra. Ve Brawl Stars videoları gelecek. İstanbul Guys videoları gelecek. Daha Minecraft videoları da gelecek. Bu akşam e, basketbol videoları da çekeceğiz. Yok, basketbol değil. Futbol videoları da çekeceğiz.
Arkadaşlar çok yoruldu.
Bu akşam.
Peki buradan böyle gezdik. Köprülerin üstünde geçtik.
Yani bu akşam bayağı video gelecek. Bu akşam hem Minecraft hem de e, maç videoları gelecek. E, başka oyun oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Haydi.
Babacımla video gelecek.
Hadi görüşürüz.
Babacımla video gelecek yine.
Haydi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen niye konuşuyorsun şuradan video?